Selanik'in göbeğinde geleneksel Türk tatlıları satan bir mekan. HATZI. Kurucuları hakikaten Türkmüş. Oldukça köklü ve eski bir mekan. Tatlıların Türkçe isimlerine Yunanca versiyonlarıyla da olsa sadık kalmışlar. Örneğin şu mor etiketlinin ismi Rahat Saray idi. Şöyle bakarsak tavuk yokşu, kazan dibi, hanum burek, kremalı ve şerbetli bir tatlıydı bu. Son olarak ekmek kataifi mekaymaki göreceğiniz tatlılardan. Burada vezir parmak kremas ve tepside araya karışmış olan Selanik'in meşhur tatlısı trigona var. Bizim tattıklarımızdan biri şekerpareydi ya da şekerpare. Türkiye'de yiyorum desem şaşırmazdım. Çok lezzetliydi. Beni şaşırtan bir diğer şey zerdeden muhallebiye, hatta aşureye kadar çok